Aslında Candida mantarını hayatımızdan tamamen çıkarmak çok zor. Candida mantarını öldüren bazı ilaçlar, bazı kimyasal maddeler olsa da Candida mantarı bizim bağırsaklarımızda bağırsak florasıyla beraber bir denge halindedir. Dolayısıyla sonsuza kadar yok etmek mümkün değil. Ama Candida mantarını bakteri floramızla beraber dengede tutmak mümkün. Özellikle rafine şeker, rafine undan uzak durur isek, doğru ve sağlıklı beslenirsek bağırsaklarımızda Candida mantarı belli bir seviyede bir denge halinde tutulabilir. Çünkü Candida mantarı bağırsak florası bakterilerin çoğalmasını engelleyen yegane unsurdur. Ama tek başına da çoğalırsa bizim için ciddi bir patojendir. Birçok hastalıkların da temelini oluşturur. Bu hale getirebilmek için, yani bağırsaklarımızdaki ve vücudumuzdaki Candida'yı dengeleyebilmek için öncelikle beslenmemize dikkat ediyoruz. Rafine şeker, rafine un tüketmiyoruz ve yükselmiş belli seviyenin altına indirilmesi gereken Candida mantarı için de biorezonans gibi bir metottan etkin şekilde de faydalanıyoruz.